Halam geliyor.
Dudağında mey var, sarhoşum sarhoş.
Dedim bak.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Hadi bir dilek tut Fatmagül.
Evet evet, hadi bir dilek.
Ne diledin?
Bu mutluluğun hiç bozulmamasını diledim. Hep böyle kalmayı diledim. Mahkemeyi kazanmayı diledim. Sonra Kerim hep yanımda olsun, hiç ayrılmayalım diledim. Ya Esmalar geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Revan yapmıştım bizimkilere. Bunu da sana getirdim yavrum.
Ne zahmet ettin Hayriye abla yine.
Ne zahmeti, afiyet olsun. Sen iki canlısın ya bakalım. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
Sağ olun.
Misafiriniz varmış yani, biz istiyorsanız daha sonra gelelim.
Yok. Sinem misafir sayılmaz demiştim ya sana kitap yazacak diye.
Ha, merhaba, Fatmagül sizden çok bahsetmişti.
Hayriye Hanım'ı gıyabında tanıyorum. Siz de Esma olmalısınız.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Ayakta kaldınız, lütfen oturun.
Yok, biz sizi rahatsız etmeyelim.
Aşk olsun abla, geç buyur.
Peki. Sağ ol canım.
Buyurun.
Sağ ol.
Hayriye abla döktürmüş yine. Komşuluk hakkı diye ne yapsa bana da getiriyor. Böyle giderse doğuma kadar 100 kilo olacağım.
Ye bir şeycik olmaz, afiyet olsun.
Çayımız yeni demlenmişti, koyuyorum size de.
Ben de sana yardım edeyim.
Şükrü abi nasıl?
Nasıl olsun, koşturuyor.
Akşam bekliyor seni. Geçen akşamki tavlanın rövanşını alacakmış senden.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Fatmagül, neler oldu bilmiyorsun.
Ne oldu?
Hafta sonu Emre'nin ailesi beni istemeye geliyor.
Ne?
Ya şu anda bile dizlerim titriyor. O zaman ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Nasıl oldu anlatsana.
Hani Emre ailesine bahsedecekti ya durumumuzdan. Bahsetmiş, ailesi de görücüye gidelim o zaman demiş istiyorsan. Ben de anneme söyledim biz anlaşıyoruz diye. O da babama söylemiş.
Köpürdü deme.
Yok yok. Önce biraz homurdanmış yalandan. Sonra da işte tamam hadi gelsinler bir tanışalım filan demiş.
Esma çok sevindim.
Ah, hele ben ölüyorum sevincimden.
Ay hayırlı olsun, Allah tamamını erdirsin. <laughs>
Canım arkadaşım, mutluluğumu sana borçluyum.
Yapma öyle deme. Bakayım ağlıyor musun?
Ya içim içime sığmıyor Fatmagül.
Kıyamam ben sana.
Oo, biz de içeride çay bekliyoruz. Ne oldu?
Söyleyeyim mi?
Tabii söyle.
Hayrola?
Emreler Esma'yı bu hafta sonu istemeye geliyorlarmış.
Ne diyorsun? E bu çok güzel bir haber Esma.
Ben de çok sevindim.
Emre'ye bak sen ya, hiç söylemedi.
Ya bozulmamak için kesinleşmeden söylemek istememiştir. Biliyorsun babamın sağ solu belli olmaz.
Emre'ye bak sen ya.
Babam akşam biraz ağzını yoklar Emre konusunda. Yani sen de böyle iyi çocuk falan dersin, met edersin, olur mu?
Tamam canım, üstüne bir şey koymaya gerek yok zaten. Gerçeği söylesem yeter.
Ay ben bile heyecanlandım Esma. Vallahi Allah sana kolaylık versin.
Ah.
Şu şekerliği de alır mısın?
Yani beni bir görseniz o an ömrümden inanın 10 yıl birden gitti.
Çok geçmiş olsun.
Gel gel Fatmagül. Ben de Sinem Hanım'a nasıl tanıştığımızı, daha doğrusu nasıl görüşmeye başladığımızı anlatıyordum.
Sorma, o da ayrı bir hikaye.
Fatmagül sen anlatsana. Dinleyin bakın, gerçekten film gibi yani, gerçekten.
Önce şu geceyi bir bitirelim, sonra onu da anlatırım.
Nerede kalmıştık?
O gece dilek diledin, pastanı üfledin. Sonra neler oldu?
Sonra...
Bir dakika.